Rivayete göre Şakik-i Zâhid ile Hatem-i Esamm arasında şöyle bir konuşma geçti. Şakik Hazretleri Hatem Hazretlerine sordu: Kaç senedir benimle berabersin? 30 senedir seninle beraberim. Peki bu 30 sene zarfında benden ne öğrendin? Senden 6 şey öğrendim. Umuyorum ki ben bu 6 şeyle amel ettiğim takdirde onlar beni dünyanın fitnesinden korur. Söyle bakalım onlar nelerdir? Belki ben de onlarla amel eder ve kurtulurum. Birincisi, ben Allahü Teala'nın "Yerde hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'tan olmasın" kavli şerifini düşündüm de baktım ben de o Allah'ın rızıklarını üzerine aldığı canlılardanım. Bir de şunu anladım ki benim olan bir şey mutlaka elime geçecektir. Çünkü o kadar büyük olmasına rağmen devenin rızkını verip ve o kadar küçük olduğu halde sivrisineği unutmuyor. Bunun için ben işlerimi Allah'a havale ettim ve ibadetle meşgul oldum. Bundan başka hiçbir şeyi kendime dert edinmedim. Çok güzel bir şey öğrenmişsin. Peki ikincisi nedir? İkincisi şudur, Allahü Teala'nın "Hiç şüphesiz bütün müminler kardeştirler" kavli şerifine baktım da bütün müminlerin kardeş olduğunu gördüm. Kardeşin kardeşe şefkatli olması lazımdır. İnsanların arasındaki adavetin hasetten kaynaklandığını anladım. Bunun için çok çalışıp hasedi kalbimden attım. Öyle bir hale geldim ki şarkta bir müminin bir sıkıntısı olsa o sanki benimmiş gibi üzüldüm ve garpta bir mümine bir iyilik dokunsa o iyilik sanki bana yapılmış gibi sevindim. Çok güzel bir şey öğrenmişsin. Peki üçüncüsü nedir? Üçüncüsü de şudur ki, düşünüp baktım ki herkesin bir dostu vardır. Dostun dostuna sevgisini açıklaması gerekir. Ben de kendime Allahü Teala'ya itaat etmeyi dost edindim. Bunun haricinde bütün dostları terk ettim. Çünkü onlar benden ayrılacaklar. Fakat hakiki dostum olan Allah'a itaat ise öyle değildir. O kabirde, mahşerde ve Sırat köprüsünün üzerinde benimle olacaktır. Çok güzel bir şey öğrenmişsin. Peki dördüncüsü nedir? Dördüncüsü de şudur. Baktım her insanın bir düşmanı var. Kişinin düşmanına düşmanlık etmesi ve kendini onun şerrinden koruması gerekir. Benim düşmanım kafirler ve şeytandır. Fakat bana göre kafirin düşmanlığı şeytanın düşmanlığından ehvendir. Çünkü kafir beni öldürürse şehit olurum. Ben onu öldürürsem sevap kazanırım. Evet, şeytanın düşmanlığı kafirin düşmanlığından daha şiddetlidir. Zira o beni gördüğü halde ben onu görmüyorum. O beni kendisiyle beraber cehenneme götürmek istiyor. İşte ben de bunun için şeytanın düşmanlığıyla meşgul olup başkasına düşmanlık etmeyi bıraktım. Çok güzel bir şey öğrenmişsin. Peki beşincisi nedir? Beşincisi de şudur. Baktım herkesin bir evi var. Evin de mamur olması gerekir. Ben ise kendime kabri ev edindim ve onu mamur etmeye başladım. Çok güzel bir şey öğrenmişsin. Peki altıncısı nedir? Altıncısı da şudur ki, baktım her insanın bir talibi vardır. Kendi talibimin de melekül mevt olduğunu anladım. Bana ne zaman geleceğini de bilmiyorum. Bunun için bir an evvel kocasının evine varmak için can atan gelin gibi ölüme hazırlandım. Çok güzel bir şey öğrenmişsin. Bu dediklerinle amel edersen inşallah kurtulursun.